Diyor ki İnnellezîne lâ yercûne liqâena. Bizimle karşılaşmayı ummayanlar. Dirilip Allah'ın huzuruna çıkmayı ummayanlar. Bunu uzak görenler, buna ihtimal vermeyenler, bunun korkusunu ve endişesini taşımayanlar, bunu umursamayanlar. وَرَضُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا ve dünya hayatın ile razı ve hoşnut olanlar. Dünya hayatı demek kardeşlerim, üzerinde yaşadığımız bu yer kürenin ismi olan dünya hayatı değil. Dünya hayat ile deni olan, o en aşağı, en alçak hayat olan, en yakın, en peşin ama geçici hayat olan bu hayat ile aldananlar demektir. Aslında dünya hayatı denilmez. Dünya hayatı bir isim tamlaması değildir. Yani dünyada yaşanan hayat manasında. Bunun aslı dünya hayattır. Bu bir sıfat tamlamasıdır. Dünya hayatın sıfatıdır. Deni demektir. Aşağılık demektir. Değersiz demektir. Dünya hayat yani en aşağı olan, en değersiz hayat demektir. Bu dilimizde böyle yanlış bir tercümeyle sürekli yanlış kullanılan bir şey haline gelmiş. Dünya hayatı değil, dünya hayat. Dünya ne? Dünya bu arzın ismi değil. Dünya deninin veya ednanın en yakın, en yakın olanın veya en aşağı olanın ismidir. Bu hayat en aşağılık ve en yakın hayattır. Bu arz küre üzerinde yaşanan hayat demek değil. Bizimle buluşacağını ummayanlar, umursamayanlar ve bu en aşağılık olan hayattan razı ve mutlu olanlar, bundan hoşnut bulunanlar. وَاطْمَأَنُّوا بِهَا ve bu hayat ile mutmain olanlar, bu hayattan tatmin olanlar, hayatın bu hayattan ibaret olduğunu zannedenler, buna böyle itikad edenler, bu itikatlarını dilleriyle açıktan söyleyenler veya dilleriyle açıktan söylemeseler de yaşantılarıyla böyle itikad ediyormuş gibi yapanlar. Böyle olanlar iki sınıf. Bazıları açıkça sarahaten hayat bu hayattan ibarettir. Bunun ardından ne bir diriliş ne bir hesap, azap, cennet cehennem yoktur diye açıktan küfürlerini izhar ediyorlar. Bazıları da dilleriyle ahiretin olduğunu, dirilişin, hesabın, azabın olacağına itikad ettiklerini söyledikleri halde yaşantılarıyla, amelleriyle sanki hiç böyle bir hayat yokmuş gibi yaşıyorlar. Bunlar da kafirdir ve ona iman etmeyen kimselerdir.
Adamın hatırına gelmiyorsa, ahiret diye bir şey var, diriliş diye bir şey var. Cennetin ümidi hiç yok. Cehennemin korkusu hiç yok. Allah ile buluşmaktan, hesaptan en ufak bir endişe yok. Bu adamın ahirete iman iddiasına kim inanır? Bu bir yalandan ibarettir. Dünya hayatıyla mutmain olmuş. Başka bir sıkıntısı yok. Akşam yatağına yattığı zaman en büyük hemmi tasası dünyadır. Sabah uyandığı zaman aklına gelen ilk dert ve tasa dünyalık işleridir. Onun için seviniyor, onun için üzülüyor. Ondan dolayı da dostluk düşmanlık ediyor. Her işi bununla ilgili. Dünya hayatından mutmain olmuş. İşte bu kimseler var ya. Allah burada ahirete iman etmeyenlerin, Allah ile buluşmayı ummayanları, umursamayanları bir de bu vasıflarla vasfetmiş. Ayağımızı denk alalım diye. Allah ile buluşmayı, onunla karşılaşmayı umursamayanlar demek ki sadece bunu dilleriyle olur mu öyle şey? Öldükten sonra diriliş diye bir şey mi var? Gidip de dönen mi olmuş? Bir daha mı geleceğiz dünyaya diyenlerden ibaret değil. Dünya hayatından, bak ben de yanlış söyledim. Bu dünya hayattan, bu aşağılık hayattan razı olup onunla mutmain olanlar var ya, وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ آيَاتِنَا غَافِلُونَ. Bu da dördüncü vasıflar. Ve ayetlerimizden gafil olanlar. Hem bu kevni ayetlerden. Yüce Allah diyor ki yerde gökte nice ayet var ki insanların pek çoğu onların yanından umursamadan yüz çevirerek geçiyor. Gafil. Her sabah gün doğuyor, her akşam gün batıyor, gafil. Her gün güneşi, her gece ayı görüyor, yıldızları görüyor, gafil. Allah'ın yarattığı nimetleri görüyor, Allah'ın yaratmasına an be an şahit oluyor. Allah eşinin, hanımının karnında bir bebek halkedip yaratıyor. Onu oradan sapasağlam, gözlerine kadar, kirpiklerine kadar, parmaklarının izlerine kadar bir canlı olarak halk ediyor, görüyor, gafil. Bunlardan yüz çeviriyor. Allah Resul göndermiş, kitap indirmiş, onun içinde ayetleri var, bunlardan gafil. Kulak asmamış, dinlememiş, okusa bile cahil kimselerin okuduğu gibi kitaptan temenniden başka bir şey bilmeyen, onun yüzüne sevap almak için okumak maksadıyla kıraatinden başka bir şey bilmeyen gafil. Bu da gafil ha. Bunun işe yaramayacağını söylemiyorum. Bundan sevap olmayacağını, umulmayacağını söylemiyorum. Fakat bir adam düşünün. Allah'ın kitabıyla tek bağı onu Arapçasından yüzünden okumaktır. İçindeki ayetlerden gafil. Kitap bunun için mi indi?
Bizimle buluşmayı ummayan, umursamayanlar, aşağılık olan bu hayattan razı olup onunla mutmain olanlar ve ayetlerimizden gafil olanlar var ya, ulaike ma'vahumun naru, işte onların varacakları yer ateştir. Onların barınacakları, sığınacakları yer, yurtları ateştir. Bima kânû yeksibûn, kesbettikleri, kazandıkları şeyler sebebiyle. Dünyada küfür kesbettiler. Bunlardan daha aşağı mertebede, seviyede olanlar günah, fısık, fucur kesbettiler. Allah'a isyan kesbettiler. Bunlardan dolayı onların varacakları yer ateştir. Eğer onların kesbettikleri şey küfür ve şirk ise o ateş yurdunda ebediyen oradan çıkmamacasına azap görecekler. Yok eğer böyle değil, bunun dununda altında fücur ve günah kesbetme ise Allah'ın dilediği vakte kadar orada azap görecekler. Eğer Allah onlara azap etmeyi diler ise.